Harun Yahya ifadesi Tevrat'ta on iki ayrı yerde kodlanmıştır. Kodlama sistemi Tevrat bölümleri arasında yapılan harf taraması şeklindedir. Bu tarama sonucunda eşit harf aralıkları arasında sıralanmış olarak ilgili kelimeler bulunmaktadır. Örneğin şu an gördüğünüz birinci tabloda kodlama sistemiyle Harun Yahya ismini oluşturan harfler, Tevrat'ın Levililer ona bir ve sayılar beşe yirmi bir bölümleri arasındaki pasajlarda iki bin üç harfte bir, H, iki bin üç harfte bir, A, R, U, N, Y, A, H, Y ve A harfleri gelecek şekilde eşit harf aralıklarıyla sıralanmıştır. Tevrat'ın Levililer ona bir ile sayılar beşe yirmi bir bölümleri arasında yer alan harfler bu kod sistemine göre incelendiğinde Harun Yahya ismiyle karşılaşırız. Ayrıca doğaçlama konuşmak, anında ifadesi, Allah tarafından yaratılmış ifadesi, aslan ve güzel koku kelimeleri de yine aynı bölümler arasında yer almaktadır. İkinci tablo. Tekvin bire birden Yeremya otuz dörde iki arasındaki bölüm aynı metotla incelendiğinde ikinci defa Harun Yahya ismini görürüz. Diğer kelimelerse inanılır, güvenilir, sadık, yükselmek, yıldız gibi ve Allah'ın eli kelimeleri olup hepsi eşit harf aralıklarıyla tabloda yer almaktadır. Üçüncü tablo. Tekvin bire birden Yunus dörde yedi arasındaki bölüm incelendiğinde çıkan kelimeler Harun Yahya, derin düşünmek, araştırmak, Rab, Tanrı, Yehova olmaktadır. Harun Yahya isminin üçüncü kez geçtiği yer bu tabloda görülmektedir. Dördüncü tablo. Tekvin bire bir ile ikinci tarihler otuz altıya yirmi üç arasındaysa yine dördüncü kez Harun Yahya ismiyle karşılaşıyoruz. Beşinci tablo. Tekvin bire bir, ikinci tarihler otuz altıya yirmi üç arasındaki bölümde ise Harun Yahya ismi beşinci defa Tevrat'ta karşımıza çıkmaktadır. Ayrıca Allah, arınma, iyileşme, Allah yaratır kelimelerinin de yine eşit harf aralıklarıyla Tevrat'ta kodlanmış olduğunu görmekteyiz. Altıncı tablo. Tevrat'ın sayılar on beşe yirmi dört ve Daniel ikiye kırk beş arasındaki bölümlerini kapsamaktadır. Bu bölümde de altıncı defa Harun Yahya ismi geçmiştir. Ayrıca yetenekli, hünerli, bilgili ifadesi, Allah onu ön plana çıkaracak ifadesi, gerçek kelimeleri aynı kod sistemiyle tespit edilmiştir.
Yedinci tablo. Levililer on altıya yirmi dokuz, ikinci tarihler otuz altıya yirmi üç bölümleri arasını kapsamaktadır. Bu bölümde yedinci defa Harun Yahya ismiyle karşılaşıyoruz. Ayrıca aslan gibi ifadesi de yine aynı bölümler arasında kodlanmıştır. Sekizinci tablo. Tekvin bire bir, ikinci tarihler on dokuza beş arasında Tevrat kodlamasının sonuçları görülmektedir. Bu tabloda çıkan isimler ve kelimelerse şöyledir. Kalpsen Harun Yahya, konuşma, ders, konferans ifadeleri. Görüldüğü gibi Kalpsen Harun Yahya ifadesiyle sekizinci kez Harun Yahya isminin Tevrat'ta yer aldığını görüyoruz. Dokuzuncu tablo. Tekvin bire bir, Ester yediye iki bölümlerindeki tespitleri içermektedir. Bu tabloda da dokuzuncu kez yine Harun Yahya isminin kodlandığı açık bir şekilde görülmektedir. Bunun dışında aynı bölümler arasında barış, esenlik, belirlemek, yönetim kelimeleri de geçmektedir. Onuncu tablo. Tevrat'ın Tekvin bire bir ve ikinci tarihler otuz altıya yirmi üç arasındaki bölümünde yapılan kodlama sonucunda Harun Yahya isminin onuncu kez geçtiği yer görülmektedir. Aynı bölümler arasında geçen diğer kelimelerse şöyledir. Allah'ın huzurunda sekine, üstünlük, görev, vazife ifadelerine rastlıyoruz. on birinci tablo. Bu tabloda tespitin yapıldığı bölümlerse Samuel on sekize otuz bir ve Daniel yediye iki arasında yer alan bu bölümdür. Tabloya baktığımızda yine Harun Yahya isminin geçtiği açık bir şekilde görülmektedir. Ayrıca bu tabloda Allah, yazılar, ortaya koymak, korumak kelimeleri de yer almaktadır. on ikinci tablo. on ikinci tablo olarak Harun Yahya isminin geçtiği tabloysa şu şekildedir. İşaya kırk bire yirmi yediden Ezekiel ona on dokuz arasında yer alan bölümlerde kodlanmış olarak Harun Yahya, Allah korkusu ve cesur kelimeleri açık bir şekilde göze çarpmaktadır. Tevrat'ın yaratılış yani Tekvin bire birden Mısır'dan çıkış yirmi üçe yirmi yediye kadar olan bölümleri arasında şu kelimeler bulunmaktadır. Esedullah, Allah'ın aslanı, Allah'ın kelimesi, Allah'ın hizbi, burnu bir delili, kırk yaşında, Mehdi, Yeşua, İsa, ortaya çıkan ve Ümmi. Tevrat'ta Adnan Oktar ismi kodlanmıştır. Samuel on ikiye on üç ve ikinci tarihler otuz altıya yirmi üç bölümleri arası Adnan Oktar, Allah için çabala, birlikte Allah'ı anın, sonuç, bir arkadaşla birlikte ifadelerine rastlıyoruz. Bu ifadelerde Tevrat'ta yine aynı kodlama sistemiyle karşımıza çıkmaktadır.